Selamlar efendim, yeni bir Kuki Shinobu rehberi ile beraber karşınızdayım. Doğa elementi geldikten sonra epey bir fazlasıyla değerlendi. Karakterimizin takım kurulumlarına, yadigarlarına ve yeteneklerine hızlıca bir değinelim isterseniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle Kuki Shinobu'nun rolünden bir bahsedelim isterseniz. Genellikle şifacı olarak tercih edilen bu karakterimiz her ne kadar şifacı rolünde oynayıp alan dışında dursa da alan dışındayken güzel bir şekilde şifa desteği sağlayabiliyor. Ayrıca alan dışındayken güzel bir şekilde elektrik uygulayıp elektrik hasarı da verebildiği için aslında reaksiyonlarda oldukça efektif bir role sahip. Bu sayede hem hızlandı reaksiyonlarını çok güzel yapabiliyor hem de aşırı çiçeklenme reaksiyonlarını çok verimli bir şekilde tetikleyebiliyor. Ultisiyle geniş çevredeki rakiplerine elektrik hasarı veriyorken E yeteneğini kullandıktan sonra kendi aktif canının, mevcut canının yüzde otuzunu feda edip her çember etrafında döndüğünde rakiplerine hasar veriyor. Aynı zamanda aktif karakterinizi iyileştirebiliyor. Doğa reaksiyonlarında çok önemli bir role sahip ki çok güzel bir hasar geçirebiliyor. Geçelim Kuki'nin sahip olması gereken niteliklere. Karakterdeki en büyük önceliğimiz element ustalığı. Element ustalığını ne kadar kasabiliyorsak o kadar fazla abanıyoruz ki bu karakterin hem basmış olduğu şifa artsın hem de vermiş olduğu hasar artsın. Aynı zamanda Kuki'de siz can kastığınız vakitte de yine takım arkadaşlarınızı fazladan can basabiliyorsunuz. Fakat takımınızdaki toplam hasar değeri düşüyor. Bu yüzden daha yüksek bir hasar değeri istiyorsanız ve daha rahat bir şekilde rotasyon dönebilmek istiyorsanız diyeyim en azından, element ustalığı kasmanız çok daha iyi olacaktır sizin adınıza. Ancak sadece hayatta kalmayı oynamak istiyorum diyorsanız can kasabilirsiniz. Fakat burada şöyle bir nokta var. Ona silah kısmında özellikle değineceğim. Bir silah tercihinizde hayvan gibi cana abanıp çok da fazla element ustalığı kazanabiliyorsunuz. Ona birazdan değiniyor olacağım. Bunun dışında karakterde oran ve hasar abanmanız şart değil. Sadece karakterde eğer ki siz şiddetlenme reaksiyonunu oynayacaksanız o zaman kritik oranı ve hasar kasmanız önemli olacaktır. Fakat olur da siz burada sadece aşırı çiçeklenme oynayacaksanız element ustalığı fazlasıyla yeterli olacaktır yok edebilmesi için. Enerji yüklemesinde şöyle bir durumumuz var. Kuki Shinobu takımda tek başına elektrik olan bir karakter ise ve takım yıldızı sıfırsa kasması gereken enerji yüklemesi değeri genellikle yüz yetmiş ila yüz doksan arasında değişebiliyor. Fakat işte buraya ikinci takım yıldızı özelliği eklenir. Bu sefer yüz altmışa yüz seksen gibi değerler oluyor. Fakat takımında ikinci bir elektrik karakteri varsa buradaki yüzdelikler direkt yüzde yirmi olacak şekilde azalıyor ve daha da az enerji yüklemesi kasarak daha fazla ulti atabilecek potansiyele erişebiliyor tek bir rotasyonda. Şimdi geçelim hemen yeteneklerimize. Düz duruşa önem vermeniz hiçbir şekilde şart değil, düz duruşa oynamıyoruz. Karakterdeki ilk fullememiz gereken yetenek E, ardından ulti. E yeteneğimiz ise kendi etrafımızda bir çember oluşturuyoruz. Bu çember her patladığında rakiplerimize elektrik hasarı veriyor. Karakterlerimizi ise iyileştiriyor. Bu patlama ise her bir buçuk saniyede bir geçerli oluyor.
Buradaki sahip olduğunuz hasar sizin saldırınıza bağlı ancak iyileştirmeniz de canınıza oranla artıyor. Ancak vermiş olduğu hasar çok az. Buradaki yeteneğinin en büyük önemli noktası ise rakiplerine rahat bir şekilde elektrik hasarını ve elementini uygulayabilmesi ve bu şekilde reaksiyonları çok verimli bir şekilde tetikleyebilmesi. Burada ultimizin olayı ise ultinizin hasarı cana bağlı olarak artıyor. Can ne kadar fazla kasarsanız o kadar fazla vuruyorsunuz. Ancak ultisinde de bizim asıl kullanma amacımız yine elektriği rakiplerinize çok iyi bir şekilde uygulayabilmek ve bunun üzerinden güzel bir reaksiyon hasarı çıkarabilmek. Bu yüzden Kuki'de cana çok fazla abanmıyoruz dediğimiz gibi. Alt niteliklerden can gelirse işimize yarıyor. Ve eğer ki siz bu yeteneği kullanırken Kuki'nin canı yüzde ellinin altındaysa ultinizin süresi çok daha fazla uzun aktif oluyor. Aklınızda bulunsun, iki saniye yerine üç buçuk saniye aktif kalıyor. Bu da daha da fazla hasar veriyor anlamına geliyor. Mümkünse işte E yeteneğini kullandıktan sonra ultiye abanın ki canınız hani yüzde ellinin altında olsun, o şekilde vurun şeklinde. Fakat yeteneği mevcut canınızın yüzde otuzunu götürdüğü için hani full candayken E bastınız, daha sonra ulti kullandınız, sadece yüzde yetmiş canınız kalacağı için yine maksimum verimlilikte olmaz elbette. Hani böyle rotasyonun ortalarına doğru iş yapmaya başlıyor. Birinci yükseltme özelliği Shinobu'nun canı yüzde elliden yüksek değilse iyileştirme bonusu yüzde on beş artar. Daha da güzel bir şekilde takım arkadaşlarına şifa basabilir. İkinci yükseltme özelliği ise en önemlisi. Kuki'nin E yeteneğinin element ustalığına göre değerleri değişir. İyileştirme oranı element ustalığının yüzde yetmiş beşi kadar artar. Hasar oranı ise element ustalığının yüzde yirmi beşi kadar artar. Yani bu yüzden element ustalığına abandığımızda buradaki özellikleri de kullanabilir. Hem şifacı özelliğini güçlendirebiliyoruz hem de reaksiyon haline güçlendirmiş oluyoruz. Son pasif özelliği ise yirmi saatlerine bir Inazuma keşfine yollandığında yüzde yirmi beş daha fazla ödül kazandırır. Geçelim yadigarlara. Kuki Shinobu'nun yadigar seçeneği çok fazla, silah seçeneği de çok fazla. Öncelikle yadigarları değinecek olursak, karakterde hem daha fazla şifa hem daha fazla bireysel reaksiyon hasarı istiyorsak dört parça yıldızlı rüyalar bizi epey bir taşıyacaktır. seksen element ustalığı arttırdığı için zaten hem reaksiyon hasarı hem iyileştirme bonusu oluyor. Bir de takımınızda bulunan her aynı karakter başına bir reaksiyon tetikledikten sonra yüzde on dört saldırı kazanıyor. Ancak farklı olan her bir element türü başına ise elli element ustalığı kazandığı için buradaki element ustalığı bonusundan çok fazla verimli bir şekilde faydalanabiliyor. Çünkü takımda genellikle ya bir ya da iki elektrik karakteri bulunuyor. Bu yüzden en az garanti olacak şekilde yüz element ustalığı kazanabiliyorsunuz. E buradan da zaten seksen geliyor. Oldu mu size yüz seksen element ustalığı minimum epey kullanışlı oluyor. Bunun dışında eğer ki takımınızda aşırı çiçeklenmeye oynuyorsanız yapabileceğiniz en iyi tercih Kayıp Cennet Çiçeği. Bu set sayesinde yine hem iki parçasıyla seksen element ustalığı hem de aşırı çiçeklenme ile beraber güzel bir reaksiyon hasarı verebiliyorsunuz. Kesinlikle tercihiniz bu olabilir aşırı çiçeklenme oynadığınız müddetçe. Bir öteki tercihimiz. Eğer ki Kuki'deki hasar çok fazla önemsemiyorsanız, daha çok takımına destek olması gerekiyor ve rakibin doğa direncini kırmanız gerekiyorsa yine derin orman hatıraları verilebilir. Alt niteliklerde yine çok fazla element ustalığı aramamız gerekiyor.
İki partisini kullanamaz ama dört partisinin rakibin doğa direncini kıracağı için aşırı çiçeklenmesine etki edebilir. Karakterde bireysel hasarı biraz daha önem veriyorsanız, aşırı çiçeklenmeye değil şiddetlenme reaksiyonuna oynuyorsanız, yani takımınızda sadece elektrik ve doğa karakterleri bulunuyorsa burada yıldırım terbiyecisi yine çok uzağa gidecektir. Rakiplerin üzerinde elektrik etkisi elementi bulunduğu sürece vereceğiniz hasar yüzde otuz beş artar. Bunun dışında yine yıldırım öfkesi taktığınızda yüzde on beş elektrik hasarı bonusu verir iki parçasıyla. dört parçasıyla reaksiyon hasarlarınız artar. Yine aşırı çiçeklenme build'inde de kullanılıyor ancak daha çok şiddetlenme reaksiyonunu yüzde yirmi güçlendirdiği için orada biraz daha efektif oluyor. Ve yeteneğinin bekleme süresinde her reaksiyon tetiklediğinde bir saniye azaltıyor. sıfır nokta sekiz saniyede bir de bu durum tetikleniyor. Bu yüzden Ace'ini de yine daha rahat bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Ancak zaten takım yıldızı ikisi Kuki'nin yeteneği sürekli olarak aktif olabiliyor. Bu yüzden çok da fazla şart değil buradaki bekleme süresini azaltma özelliği. Bunun dışında değinmemiz gereken bir öteki set ise Taş Ordu'nun Azmi. dört partisini kullandığınızda takım arkadaşlarınıza siz sürekli yüzde yirmi saldırı bonusu verebiliyorsunuz bu set sayesinde. E iki partisinden can bonusu geliyor, yine Kuki'nin işine yarar. Bu yüzden eğer takımınızdaki karakterler saldırı üzerine oynuyorsa, Cyno gibi bir karakterden bahsediyorum mesela, yanında kullanıyorsanız işini her türlü görecektir. Aklınızda bulunsun bu sette. En iyi önerebileceğim setler şimdilik bunlar. Okyanus renkli istiridye çok fazla iyi gitmiyor. Eğer full cana yönelik oynuyorsanız karakterde, sadece şifa yapıyorsanız anca o zaman kullanabileceğiniz bir set. Temel niteliklere gelecek olursak, ne demiştik biz alt niteliklerde element ustalığı, ardından enerji yüklemesi ve can bulmamız gerekiyor. Eğer ki karakterde şiddetlenme reaksiyonu oynuyorsanız kritik oranı ve kritik hasarda arayabilirsiniz. Saate baktığımızda element ustalığı takıyoruz. Alt nitelikte bulabildiğim kadar can bulmayı denedim. Kupaya baktığımda yine element ustalığı takıyorum. Yine altında can bulabiliyorsam buluyorum. Taşta ise yine element ustalığı takıp altında can bulmaya çalışıyorum. En iyi yapabileceğim build bu. Aşırı çiçeklenme ile birlikte. Ancak siz burada şiddetlenme reaksiyonu oynamak istiyorsanız element ustalığı takıp burada elektrik hasarı bonus takabilirsiniz. Yanında ise kritik hasar veya kritik oranı da takabilirsiniz. Taşta yine güzel bir hasar çıkartabilirsiniz. Bireysel olarak tercih tamamen size kalmış. Silah tercihlerine baktığımızda Kuki'nin silah tercihi bayağı bir fazla. O zaman en iyi kullanabileceği kılıçlardan birazcık daha az tercih edilebilirlere doğru gidelim. Şimdi en iyi tercih edebileceği kılıç her türlü özgürlük yemini. Çünkü yüz doksan sekiz element ustalığı veriyor. En çok element ustalığı kazanabildiğiniz kılıç. Aynı zamanda hem hasarınızı yüzde on arttırıyor. Bununla birlikte de siz bir reaksiyonu iki defa tetiklediğiniz zaman yüzde on altı normal yüklü ve havadan saldırılara hasar bonusu veriyorsunuz takımınıza ve aynı zamanda yüzde yirmi saldırı bonusu da kazandırıyorsunuz. Hem çok güzel bir destek silahı hem de element ustalığı Kuki'nin işine epey bir yarıyor. beş yıldızlılarda aynı zamanda ezeli yeşim kılıcı can bonusu kazandırdığı için, aynı zamanda yüksek bir oran kazandırdığı için her ne kadar aşırı çiçeklenme reaksiyonlarında güzel olmasa da şiddetlenme reaksiyonlarında güzel tercih edilebilecek bir kılıç aklınızda bulunsun. beş yıldızlı kılıçlardan önerebileceğim son tercih olarak Taşnasut anahtarı var.
Bu kılıçta her ne kadar ben sü- sizde sürekli element ustalığı kasmanız gerektiğini söylesem de bu kılıcın pasifi sayesinde sizin canınıza oranla takım arkadaşlarınıza ve size element ustalığı kazandırdığı için karakterde cana abanıp element ustalığı kazanabilir ve daha fazla can basabiliyorsunuz. Bu yüzden çok güzel bir tercih kesinlikle Kuki'de. Ancak pasifi tetikleyebilmek için birazcık alanda durmanız gerekebilir. Bunun dışındaki beş yıldızları çok fazla tercih ettiği söylenemez. Çünkü can veya element ustalığı kazandıran kılıçlara odaklanmamız gerekiyor. Bunlar çok daha büyük bir fark oluşturuyor diyebiliriz. Geçelim o zaman Toukabou'ya. Toukabou aslında Kuki Shinobu'nun kullanabileceği en iyi kılıçlardan birisi. Etkinlikten ücretsiz bir şekilde almıştık. Hem element ustalığını çok güzel bir şekilde kazandırıyor. Hem de siz bir rakibe saldırı isabet ettirdiğinizde onları lanetli şemsiye etkisi ile beraber işaretliyorsunuz. Ve bu işaretlemiş olduğunuz rakibinize daha fazla hasar veriyorsunuz. Tabii kademesine göre vermiş olduğunuz hasar da artıyor. Ben bunun kademesini geliştirmeyi unutmuşum. Malzemesi bende vardı güya. Bir ötekisi Xiphos'un Ay Işığı. Siz bu karakterde element ustalığı kastıkça enerji yüklemesi de kazandırdığı için kendisine ve takım arkadaşlarının da birazını paylaştırabildiği için çok güzel bir rotasyon dönme silahı Kuki için. Çünkü demir kılıç ile beraber vermiş olduğu element ustalığı sayısı da aynı. Bunun dışında demirciden üretebileceğiniz demir kılıç zaten Kuki'nin yine en iyi tercihlerinden. Çünkü element ustalığı çok yüksek ve element hasarı verdiğinizde tüm hasarlar için yüzde dokuz hasar bonusu elde edebiliyorsunuz kademe üçte. Daha fazla kademede daha fazla hasar bonusu demek oluyor bu da. Eğer ki yine bireysel hasar biraz daha odaklanıp şiddetlenme reaksiyonu oynuyorsanız gece parıltısı da çok güzel bir şekilde gitmekte. Bunun dışındaki kılıçlardan yine Favonius kullanabilir. Daha fazla rotasyon dönüp takım arkadaşlarına enerji konusunda destek olabilmek için kullanabilirsiniz. Ancak bu kılıcı kullandığınızda yüksek bir oran kasma gereğinde olduğunu unutmayın. Bunun dışında iç kabuk kılıcı yine takımınıza destek olduğunuz vakitlerde kullanabileceğiniz bir kılıç. Yine demirciden üretebilirsiniz. Ancak birincil önceliğiniz genellikle demir kılıç olsun. Sadece şifaya yönelik oynuyorsanız iç kabuk kılıcı biraz daha efektif bir şekilde gidecektir. Bunun dışında yine bireysel hasarı oynamak istiyorsanız kademe beş olan bir aslan kükreği içinde kullanmayı deneyebilirsiniz. Rakipleriniz sürekli elektrikten etkileniyorsa. Bir adet kılıcımız vardı bizim. Sadece bir N P C ile konuşup elde edebildiğiniz. O kılıcı eğer bulabilirsem ki kendisi de burada. Karademir kılıç da yine N P C'den konuşulup elde edilebilir. Hangi N P C olduğunu zaten ekranda görüyorsunuz. Bundan da element ustalığı kazanıyorsunuz. Ve aynı zamanda bir aşırı çiçeklenme reaksiyonu tetikledikten sonra saldırınızı da yüzde yirmi arttırıyor. İşinizi de görür kesinlikle. Hoş bir tercih olacaktır. Bu arada belirtmem gereken bir olay daha var özellikler kısmında. Kuki Shinobu şimdi burada doğa reaksiyonlarını tetikleyerek yüksek bir hasara ulaştığımız karakter olduğu için karakterin seviyesi ne kadar yüksekse buradaki doğa reaksiyonlarından ötürü alacağı hasar bonusu çarpanı o kadar fazla yüksek oluyor. Yani Kuki'yi mümkün olduğunca yüksek seviyeli oynamaya çalışın. seksen level ile beraber doksan level arasında elbette güzel bir fark olacaktır. Bu yüzden mümkünse karakteri doksan seviyeye çıkartın derim ben. Şimdi geçelim takım yıldızına. Hangisi daha önemli, ne kadar fazla fark ettirir? Aslında Kuki takım yıldızı sıfırken bile rahatlıkla kullanılabilen bir karakter.
Herhangi bir takım yıldızı böyle kesinlikle şart olması gereken bir takım yıldızı özelliği değil. Fakat her biri kendisine güzel bir bonusla kazandırıyor diyebiliriz. Birinci takım yıldızı özelliği ultisinin etki alanını yüzde elli arttırıyor. Daha fazla geniş çevrede hasar verebiliyor. Fena değil, güzel bir özellik. İkinci takım yıldızı özelliği E yeteneğinin aktiflik süresini üç saniye arttırır. Yani on iki saniye aktiflik süresi vardı, on beş saniye bekleme süresi vardı. Bunu on beşe on beş yapıyor. Bu sayede sürekli E'sini aktif bir yetenekmiş gibi kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda aktiflik süresi uzadığı için de bir adet enerji partikülü de daha fazla üretebiliyor. Güzel. Takım yıldızı üç, E seviyesini üç artırır. Dördüncü takım yıldızı özelliğinde E yeteneğinden etkilenen karakterleriniz normal, yüklü veya havadan saldırı ile beraber bir düşmana çarparsa o düşmanın üzerine yıldırım otu işareti düşer ve Shinobu'nun maksimum canının yüzde dokuz nokta yedisi oranında elektrik alan hasarı verir ve bu etkinin beş saniyede bir bekleme süresi vardır. Yine güzel bir özellik. Canına oranla ve ekstradan hasar verebildiğiniz için, ekstradan da elektrik uygulayabildiğiniz için kesinlikle işinize yarar. Beşinci takım yıldızı özelliği ultisinin seviyesini üç artırır ve son takım yıldızı özelliği. Kuki ölümcül bir hasar aldığında ölmek yerine bunun yerine canı bire sabitlenir ve bu durum her altmış saniyede bir tetiklenebilir. Canı yüzde yirmi beşin altına düşerse Shinobu'nun on beş saniyeliğine element ustalığını yüz elli artırır ki buradaki özellik çok iyi. Ancak her altmış saniyede bir tetiklenebilir yine. Element ustalığı bonusunu maksimum verimde kullanmak istiyorsanız elbette takım yıldızı altı oldukça önemli. İşini her türlü görüyor. Her takım yıldızı özelliği Kuki'nin işine yarıyor. Güzel. Ancak kesinlikle şu şart bu şart diye bir özelliğimiz de yok. Sıfırken bile kullanılabiliyor rahatlıkla. Bu yüzden kesinlikle çok hoş bir özellik oluyor bu durumda. O zaman Kuki'nin birazcık takımlarına da değinelim. Aşırı çiçeklenme takımlarında bir adet doğa karakteri, bir adet elektrik karakteri ki oradaki slotu zaten Kuki dolduruyor. Bir adet de su karakteri kullanıyoruz. Dördüncü karakterimiz biraz daha böyle kafamıza göre koyabileceğimiz esnek bir karakter oluyor. Yelan olur, ekstradan ikinci bir su karakteri olur. Daha fazla çiçeklenme üretebilmeniz için. Ekstradan bir elektrik karakteri olur. Raiden Shogun, Yae Miko, Fischl, Beidou gibi. Bu sayede daha fazla bir şekilde enerji yenileyebilirsiniz takımınız içinde, kendiniz içinde. Kuki'nin işini her türlü görür yine. Eğer ki siz ikinci bir doğa karakteri koyarsanız takımınızın element ustalığı artar. Aşırı çiçeklenme gibi bir reaksiyondan sonra daha güzel bir element ustalığı elde edebilirsiniz. Burada doğa gezgini olur. İşte gidersiniz Tighnari kullanmak isteyebilirsiniz. Veya Nahida zaten en iyi tercih oluyor da buradaki bir durumda. İkinci bir tercih olarak yine Collei'ye gidip koyabilirsiniz. Yaoyao koyabilirsiniz şifacı da olsun isterseniz. Fakat Kuki zaten oradaki şifacı slotunu doldurduğu için farklı bir doğa karakteri daha da efektif olacaktır elbette. Bu üç elementten farklı olacak şekilde buraya Zhongli koyabilirsiniz. Sucrose gibi bir karakter atıp rakiplerin diyelim ki elektrik veya su direncini kırıp aynı zamanda suyu etrafa dağıtıp daha fazla çiçeklenme düşürme şansınız olabilir ve element ustalığı paylaştıracağınız için de aşırı çiçeklenmenin hasarını arttırabilirsiniz. Kazuha da yine aynı mantıkla kullanılabilir.
Bunun dışında başka bir karakter şu an pek bir aklıma gelmedi. Fakat bu tarz tercihler yapabilmeniz mümkün. Avari gibi bir karakter kullanabilirsiniz. Avari ile birlikte de bu tarz bir takım güzel gidiyor. Ayato çok güzel bir şekilde kullanılabilir. Main D P S'lerin bir kısmı da yine çok güzel bir şekilde burada iş yapıyor. Ayato dışında Tartak da yine bu takımda çok güzel bir şekilde iş görecektir. Aklınızda bulunsun. Suyu çok güzel bir şekilde uygulayabildikleri için. O zaman şimdi ben bu takımda Kuki'nin hasarını göstermek istiyorum aslında, ne kadar güzel iş yapabiliyor diye. Burada birazcık örnek verelim. Nahida'nın ultisini ben bir açayım. Rakibimi işaretledim. Xingqiu ile beraber rakibime vuruşlar yapıyorum. Çiçeklenmeleri mümkün olduğunca düşürüyorum. Rakibimden epey bir çiçeklenme düşürdüm. Nahida ile beraber biraz daha vurdum. Çiçeklenmeler düştü. Ben burada gittim Kuki ile beraber E attım. Aşırı çiçeklenme uyguladım ve hayvan gibi hasar geçirdim görmüş olduğunuz üzere. Elbette burada Nahida'nın takımı ikisi de elde ediyor. Ancak Kuki ile beraber yapmış olduğunuz aşırı çiçeklenme reaksiyonları rakibinizi anında def ediyor. Çok güzel bir hasara sahip. Sadece karakterde yapmanız tek gereken şey element ustalığını hayvan gibi kasmak ve hayvan gibi rakiplerinize hasar vermek. Burada alan esnasında tabii ki Nahida gibi bir karakterle oto atakları yaparsanız sürekli olarak rakibinize doğa etkisi de uygulayacağınız için daha rahat bir şekilde çiçeklenme düşürebilirsiniz. Kuki zaten alan dışındayken de buradaki çiçeklenmeleri oluşturabiliyor. Ancak Nahida'nın ultisi açıkken Kuki'yi alanda tutup aşırı çiçeklenmeleri tetiklerseniz elbette daha da fazla hasar verebilirsiniz. O anda Kuki'nin daha fazla element ustalığı bulunacağı için. O zaman bir de sadece dört yıldızlardan oluşan bir takım ile beraber Kuki'yi gösterelim isterseniz. Traveler ile beraber E ulti attık. Kole ile beraber de E'yi attık. Burada Xingqiu'ya geçtik. Ulti E. Bir daha Kole'yi geçtik. Ulti attık. Kuki'ye de geçtim. E'yi yapıştırdım ve yine rakibime çok güzel bir şekilde hasar geçirdiğimi görebiliyorsunuz. Demiş olduğum gibi Kuki'de sadece element ustalığı kasarak bu kadar yüksek bir hasara erişebilmeniz mümkün. Hiçbir karakterimde beş yıldızlı bir silah takılı değil ve buna rağmen çok rahat bir şekilde tek rotasyonda ölümsüz mekanik dizilimin yarısından fazla canını almış bulunuyorum. Bu yüzden kesinlikle bu karakter full element ustalığı kasıldığında full can kasmış olan bir Kuki'ye göre kesinlikle çok daha fazla efektiflik gösteriyor diyebiliriz biz bu konuda. Şimdi burada mesela şiddetlenme reaksiyonu göstereceğim Kuki ile beraber. Karakterimde dört parça yıldırım öfkesi taktım. Hani burada element ustalığı, elektrik hasar bonus ve kritik hasar taktım. Oranlar birazcık kötü oldu. Benim maalesef pek <laughs> duygunsuz yadigarlarım yok Kuki için ama şöyle diyeyim. Mesela burada ben tercih olarak Yıldırım öfkesi yapabiliyorum ama Yıldırım terbiyecisini ben bu takımda kullanamıyorum. Çünkü mesela Nahida çok fazla doğa reaksiyonu uyguluyor ve üzerinde elektriği aynı anda tutmamız her zaman mümkün olmadığı için bu seti verimli kullanamıyorum. Veya gidip ben burada aslan kükreyişini kullanamıyorum çünkü dediğim gibi Nahida bunu birazcık engelleyebiliyor. Bu yüzden silah tercihi karakterden karaktere göre de değişebiliyor takımındaki. Bu yüzden ben yine demir kılıç kullanmaya devam ediyorum. Bu şekilde şiddetlenme hasarını oynayacağım. Nahida geçiyorum, E attım, ulti attım. Ben doğa gezginini de geçtim. Attım E'yi. Nahida ile beraber bir daha E attım. Kuki ile beraber E'yi attığımda yine E yeteneğim patladığında fena olmayan bir hasar veriyor. on iki bine kadar hasar çıkıyor şu anda. Ama dediğim gibi şiddetlenme ile beraber vurması mümkün fakat yine de en uygun hasarı Kesinlikle burada aşırı çiçeklenme ile beraber veriyor. Hem sürekli reaksiyon hasarı vermiş oluyorsunuz hem de takımınızda çok güzel bir şifa kazandırmış oluyorsunuz buradaki build'ine kıyasla. Bu yüzden aşırı çiçeklenmeyi çok daha fazla öneririm. Ayrıca eğer ki buradaki siz şiddetlenmeye oynayacaksanız takım yıldızları şiddetlenme reaksiyonu için çok önemli. Takım yıldızlarının çoğunu açmış olmanız gerekiyor şiddetlenmede. O da birazcık eksisi tabii ki. Ama aşırı çiçeklenmede öyle bir olayı yok tabii ki. Son olarak da en azından ulti hasarını gösterecek olursak en azından şu şekilde ben bir kombomu yapayım. Kuki ile beraber geçtik, ultiyi bastık. Aynen bu şekilde hasarı görebilirsiniz. Ama benim ultimin hasarı şu an çok düşük olmasının sebebi aslında karakterimin yeteneğinin sadece altı seviye olması. Fakat sekiz olsa da yine çok uçuk bir fark oluşmayacaktı. Dediğim gibi şimdilik bu şekilde. Bir farklı takım daha göstermek istiyorum. Kuki her ne kadar aşırı çiçeklenmede güzel bir tercih olsa da yüksek voltaj takımlarında da yine güzel bir şekilde iş yapıyor. Eğer aşırı çiçeklenmeyi oynayamıyorsanız tercih edebileceğiniz bir takım veya farklı bir şey denemek isterseniz. Hemen kombosunu gösterelim. Bunda ateş direnci varmış, ne kadar güzel ama neyse o kadar da problem değil. Bennett ile beraber E'yi attım, ulti yapıştırdım. Sucrose ile beraber E ulti yaptım ve element sılı paylaştırdım. Shining ile beraber E ulti attım. Kuki ile beraber geçtim, hemen ulti attım. Bakın yüksek voltaj uygulandığı zaman ne kadar güzel bir şekilde rakibime aslında yüksek voltaj hasarı geçiriyorum orada. Her Kuki'nin E'si patladığında yaklaşık on altı bin hasar geçiriyor. Oldukça da güzel bir şekilde iş yapıyor fakat burada dediğim gibi element alanı sürekli çok yüksek tutmanız ve paylaşmanız gerekiyor sürekli olarak. Ancak tercih edilebilir. Aşırı çiçeklenme elbette çok daha güçlü bir şekilde oynanıyor Kuki'de, aklınızda bulunsun. Son düşüncelerim olarak şunu demek istiyorum ki Kuki gerçekten tercih edebileceğiniz güzel bir dört yıldız karakter. İlk çıktığı vakitte maalesef hiçbir şekilde değerlendirilemiyordu. Çünkü karakterin kullanılabildiği alanlar neredeyse yok denilecek kadar azdı. Bu yüzden performans göstermesi çok zordu. Ancak şu anda aşırı çiçeklenme reaksiyonları sayesinde kesinlikle çok iyi bir şekilde iş görüyor. Birçok takımda yer edinebiliyor. E sadece şifacı rolüyle bile bazı takımlarda bile kullanılabilme potansiyeli olduğu için her türlü Kuki'yi alıp kullanabiliyorsunuz. Hani ekstra bir takım önerisi yapmam gerekirse zaten çoğu takım önerilerini yaptım ama hani bu karakteri Raiden'la beraber, Cyno ile beraber, Yae Miko ile beraber kullanabiliyorsunuz. Eula ile beraber bile kullanıp süper iletim reaksiyonu bile yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış burada. Ancak elbette süper iletim konusunda Eula'nın çok daha iyi tercihleri bulunmakta. Fakat yani genel olarak çoğunu saydım diyebilirim ben bu konuda. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.